Hoppa tak tak. Bak işte ben bundan bahsediyorum sana, anladın mı? Bak işte ben size e, tamam işte ben bundan bahsediyorum sana amına koyayım ya.
Cümleyi düzgün kuramam.
Yani sen şimdi bak gel kur diyeceğim. Bir kursana gel. Sen kendi kurmaya çalıştığın zaman şöyle oluyorsun. Lastikler. Bir dakika. Lastiklerle girmeye çalıştığın zaman ya amına koyayım böyle bir şey olamaz ya. E abicim biz bu işte yüzüncü videomuz değil ki bu, canlı yedim senin ya.
Abi işte bak ben de sana onu anlatmaya çalışıyorum. Yüzüncü video olmadığı için.
Ne şerefsizsin.
Zaten
Bak o gün sikecektim seni. Bana izin aldın. Abi gidebilir miyim diye. Ben sana dedim ki git dedim. Hiç demiyorsun ki abi idmana şu girecek, abi idmana bu girecek.
abi ben dedim ya Mert'e.
Siktir.
Abi vallahi ben sana söyledim.
Götüne kodum.
Abi dedim gideceğim Mert girsin derse sen tamam dedin.
Siktir. Ben hatırlamıyorum amına koyayım onu.
Vallahi billahi söyledim. Abi dedim bak Mert girsin.
Ben bilerek de sustum. Bu ibne dedim söyleyecek mi söylemeyecek mi diye.
Ben abi vallahi söyledim sana dedim abi bak Mert girsin derse dedim. Sen de tamam olur dedin.
Eriz tabii. Her bir sessiz. Bir daha söyle bir daha. Bir daha söyle. Ya, ya hep bir bahane. Eriz yok yendik. Seni sağlar. Ya senin amına koyayım ya.
Vay amına koyayım.
Selam arkadaşlar. Oğlum salak mısınız? Bak sikeceğim belanızı ha. Bak geliyor şimdi ha. Siktirin dışarı çıkın. Ben seninle çık dışarıya. Çık. Aptal aptal gülüyorsunuz her şeyi ya. Musa bak şurada. Amına koydum sen niye oradan bir daha diyorsun? Ben acaba İlker miydim sandım ha. Niye bir daha?
Niye bir daha söyledim? İlk de çünkü kaş göz oynadın sağ sağ sağ.
He. Tamam ben değil.
Ondan bir şey olmaz, iyi ya. Ya yapma. Yapma. Ondan sonra toparlanamıyoruz ya. Ya toparlanamıyoruz.
Nasıl baba ağzımın içinden çekmiyorsun değil mi?
Yok abi bu geniş zaten.
Tamam.
Hazır abi.
Oğlum kayıt desene amına koyayım.
Kayıttayım abi.
Sen, sen kayıt demedin ki bana.
Hazır dedim ya. Abi hazır dedim.
Şu an başlayalım mı?
Tamam başla abi.
Selam arkadaşlar. Bugün ekipmanlarımızı nasıl temiz... Şuraya baktım ya amına koyayım. Oraya bakacağım. Giriyorum bir daha. Selam arkadaşlar. Bugün ekipmanlarımızı nasıl temizleyeceğiz? İlker. Ya sen yapma bari. Hani bebeler gibi söylese diyeceğim de sen yapma bari. Durdur abi, bu piç oldu bu.
Buraya geliyor. Tamam abi.
Dur.
Dönüyordum.
Alamadım, geriye gel abi.
Nasıl biliyorum var ya.